Sevgili arkadaşlar, hepinize iyi günler. Yeni bir videoyla karşınızdayız. E, bugünkü konumuz İnkılap tarihinden Birinci Dünya Savaşı. Sevgili arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı'nı iki video halinde çekmeyi planlıyorum. E, bu noktada Birinci Dünya Savaşı'nın çıkışı, özel genel sebepler, Osmanlı Devleti'nin savaşa girişi e, bir video. Çanakkale cephesi için ise ayrı bir video çekmeyi planlıyorum. Sevgili arkadaşlar, sözü fazla uzatmadan hemen dersimize geçelim. Dünya tarihinde çok savaş olmuştur. Ancak hiçbir savaş o güne kadar literatüre Dünya Savaşı olarak adlandırılmamıştır. Birinci Dünya Savaşı ortaya çıkış gerekçeleri, sonuçları ve yayılma alanı olarak bir dünya savaşı olma özelliğini kazanmıştır. Bu yönüyle çok önemlidir sevgili arkadaşlar. on dokuzuncu yüzyıl insanlık tarihine yön veren iki önemli gelişmeyle aralanmıştır. Bunların birincisi sanayi inkılabı, ikincisi ise Fransız devrimidir. Dünya siyaseti bu iki gelişmenin vurucu etkisiyle daha rekabetçi ve yıkıcı etkilere sahne olacak bloklaşmalarında önünü açmıştır. İşte sözü fazla uzatmadan sevgili arkadaşlar, küçük bir girişten sonra hemen dersimize başlayalım. Sevgili arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı gerçekten artık ticaretin, hayatın, ulaşımın hızlı bir hale gelmesiyle birlikte global bir hale alan e, bloklaşmanın tabii bir sonucu olarak ortaya çıkacaktır. Sevgili arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı çıkarken üç temel sebepten aslında çıkar. Bunlardan birincisi dünyadaki ham madde ihtiyacı, sanayileşen toplumlara özellikle ham madde. Ham maddeyi bulmak için sömürgelere ihtiyaç vardır. Bunun için Uzak Doğu, Afrika ve değişik yerlerde sömürgeler elde edilecek ve ürettiğim malı satmak, yani pazar ekonomisi diyoruz. Osmanlı Devleti vermiş olduğu kapitülasyonlarla artık Batı'nın bir pazarı haline gelmiştir. Özellikle bin sekiz yüz otuz sekiz yılında imzalanan Balta Limanı Antlaşması'nda Osmanlı Devleti İngiltere'nin açık bir pazarı haline gelmiş, İç gümrükler İngiltere için sıfırlanmıştır. Evet, ham madde, pazar, sömürge sevgili arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'nın genel sebeplerinden en önemlilerdir. Yine Fransız devriminin getirdiği iki düşüncede yıkıcı etki bırakmıştır. Fransız İnkılabı'nın iki fikri sevgili arkadaşlar. Bunların birincisi özgürlük.
Diğeri ise milliyetçilik. Sevgili arkadaşlar, özellikle milliyetçilik akımı üç imparatorluğun yıkılmasına sebep olacaktır ve Avrupa'nın siyasi haritası değişecektir. Yıkılan imparatorluklar Birinci Dünya Savaşı sonrasında Osmanlı Devleti, Avusturya Macaristan ve Rus Çarlığı'dır. Yine sevgili arkadaşlar, devletler arası silahlanma yarışı da bu yarışta ve savaşta önemli bir etkiye sahiptir. Yine devletler arası bloklaşma Birinci Dünya Savaşı'nın genel sebepleri arasında sayılabilir. Birazdan bloklaşmanın nasıl olduğunu göstereceğiz. Ve son olarak dini ve kültürel yayılma isteği. Dini ve kültürel yayılma isteği. Evet sevgili arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı'nda gruplara gelelim. Öncelikle Üçlü İttifakı, yani bizim de içinde bulunduğumuz Üçlü İttifakı tanımlayalım. Başta Almanya, yanında yine Üçlü İttifak'ın kurucusu İtalya, Almanya'nın soy olarak en yakın arkadaşı İmparatorluğu Avusturya Macaristan İmparatorluğu. Yine buraya Bulgaristan eklenecek daha sonra. Ve sonra da sevgili arkadaşlar buraya biz dahil olacağız. Yani Osmanlı Devleti. Evet, şimdi gelelim Üçlü İtilaf'a. Üçlü İtilaf'ta biliyorsunuz dünyaya yön veren devletler var. İngiltere, Fransa, yine Avusturya Macaristan'ın en büyük rakibi Balkanlarda özellikle Rus Çarlığı. Biliyorsunuz Rus Çarlığı'nın sıcak denizlere inme ve panslavizm politikası vardır. Bu yönüyle Avusturya Macaristan'la çatışır. Daha sonra buraya ne olacak sevgili arkadaşlar? İtalya gelecektir. Ama İtalya'yı biz Üçlü İttifak içinde saymıştık. Sevgili arkadaşlar, İtalya izlemi, e, imzalamış olduğu gizli protokoller, Londra protokolüyle daha sonra taraf değiştirerek Üçlü İtilaf tarafına geçecek. Karşılığında Trablusgarp'ı ve eğer alınırsa Anadolu'yu, Anadolu'nun Ege bölgesini kendine kendisine verilmesi karşılığında saf değiştirecektir. Bu arada sınavda da sorulabilir. Ee, Üçlü İttifak'ın kurucusu iken taraf değiştiren devlet hangisidir? Cevap İtalya'dır. Unutmayın lütfen. Yine burada savaşa sonradan girip savaşın kaderini değiştiren Amerika Birleşik Devletleri ve onun başkanı Wilson'un ilkeleri. Wilson ilkeleri. İlerideki derslerimizde bunu da göreceğiz sevgili arkadaşlar. Yine buraya daha sonra Yunanistan eklenecek. Özellikle Yunanistan Türk Kurtuluş Savaşı'nda öldürülmek için sponsor olacak kendisi ve bunun cezasını yenilerek, çok ağır bir yenilgi alarak karşılığını görecek. Daha sonra buraya Mançurya bölgesi ve Asya'da yayılmak isteyen Japonya eklenecek. Buraya daha sonra Sırbistan, Karadağ, yine Hindistan, Çin, Yeni Zelanda, Avustralya. Biliyorsunuz Çanakkale cephesinde savaşanlar Avusturyalı ve Yeni Zelandalı askerler. Bunlara biz Anzak diyoruz. Yine Portekiz, Belçika. Liste böylelikle uzayıp gidiyor sevgili arkadaşlar. Evet, Birinci Dünya Savaşı'nın genel sebeplerini saydık. Gruplaşmaları anlattık. Sevgili arkadaşlar, şimdi sevgili arkadaşlar bir de Birinci Dünya Savaşı'nın özel sebeplerine girelim. Sevgili arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı'nın özel sebepleri arasında en önemli rekabet Almanya ve Fransa arasındadır. Almanya ve Fransa arasında kömür yataklarıyla ünlü bir bölge vardır. Adı Alsace-Lorraine. Evet, yine sevgili arkadaşlar İngiltere ve Almanya arasındaki sömürge yarışı özel bir sebeptir. Sömürge yarışı. Bakın burada devletler arası mücadeleler özel sebepler listesine sayılabilir. İtalya'nın Akdeniz'e inmek istemesi, İtalya'nın Akdeniz'e inmek istemesi. Yine sevgili arkadaşlar Japonya'nın uzak doğuda sömürge elde etmek istemesi, Japonya ve Güney Pasifik siyaseti. Özellikle Japonya'nın istediği yer Mançurya biliyorsunuz. Yine sevgili arkadaşlar Avusturya Macaristan devleti ile Rusya arasındaki çekişme, zaten bu da savaşın başlamasına sebep olacak, hatırlayalım. Birazdan anlatacağım. Yine Osmanlı Devleti'nin Osmanlı Devleti'nin ve Bulgaristan'ın kaybettiği toprakları geri almak istemesi, kaybettiği toprakları geri almak istemesi ve son olarak Avusturya Macaristan veliahtının veliahtının Sırplı bir genç olan Sırplı bir genç Gavrilo Princip Gavrilo Princip tarafından öldürülmesi.
Evet, şimdi de sevgili arkadaşlar bunu tamamladıktan sonra şimdi savaşı başlatalım. Ancak bize ne lazım? Bize bir e, sebep lazım. Önce savaşı başlatalım, ardından hemen savaşı bloklar arasında nasıl başladığına bakalım. Sevgili arkadaşlar, önce savaş nasıl başladı onu gösterelim. Sevgili arkadaşlar, az önce de ifade ettim. yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz on dört yıl yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz on dört. Avusturya Macaristan Veliahtı Avusturya Macaristan Veliahtı Ferdinand Saraybosna'yı ziyaret için gitmişti. Ve biliyorsunuz Saraybosna Sırpların e, toprak iddiasında bulunduğu bir bölgeydi. Burada bir üç dört tane, birisi Bosnalı, diğer e, arkadaşlarla birlikte sevgili arkadaşlar aslen Sırp olan Gavrilo Princip isminde bir genç arkadaşlarıyla pusu kurdu. Birinci denemede başarısız olan Gavrilo ve arkadaşları ikinci denemede Ferdinand'ı öldürdü. İşte sevgili arkadaşlar, Ferdinand'ın öldürülmesiyle birlikte öldüren kim? Sırbistan. Ölen kim? Avusturya Macaristan Veliahtı. Avusturya Macaristan Sırbistan'a savaş ilan etti. Sırplar soy olarak neydi hatırlayalım? Slav. Slavların kurucusu kim? Rusya. Rusya da Avusturya Macaristan'a savaş ilan etti. Peki Avusturya Macaristan köken olarak ne? Germen, yani Alman. Almanların koruyucusu kim? Almanya. Almanya da Rusya savaşı ilan edince İngiltere ve Fransa'nın Rusya ile imzalamış olduğu protokoller çerçevesinde savaş bir anda başlamış oldu sevgili arkadaşlar. Bu arada hatırlayalım, savaş başladı ancak Osmanlı Devleti daha savaşa girmedi. Sevgili arkadaşlar, Osmanlı Devleti devletini peki neden e, savaşa girmek istiyor veya Osmanlı Devleti neden Almanya'nın yanında e, yer, al, yer almak istiyor? Bunu görelim. Sevgili arkadaşlar, Osmanlı Devleti savaşa girmesiyle birlikte dikkat edin, savaşın alanı alanı genişleyecek, süresi de üç yıl uzayacak. Süresi üç yıl uzayacak. Almanya Osmanlı Devleti'nin jeopolitik konumundan istifade edip yeni cepheler açacak. Yeni cepheler açacak ve İngiltere'yi ve Fransa'yı zor durumda bırakacak. Bu arada sevgili arkadaşlar, Osmanlı Padişahı beşinci Mehmet Reşat Kutsal cihad ilan edecek. Çünkü İslam dünyasının lideri Mehmet Reşat. Sultan Mehmet Reşat Osmanlı Devleti'nin savaşı ilanından sonra Şeyhülislam Mustafa Hayri Efendi Müslümanları kutsal cihata ilan edecek ve bu amaçla yedi Kasım bin dokuz yüz on yedi'de fetva yayınlayacaktır. Ve daha sonra sevgili arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin bulunduğu konum itibariyle ve kara ordusunda güçlü olması itibariyle ve Osmanlı Devleti'nin ham madde kaynaklarından istifade etmek isteyen Almanya Osmanlı'yı savaşa sokmaya çalışacak. Birazdan nasıl savaşa girdiğini anlayacağız. Peki Osmanlı nasıl tedbirler aldı? Hemen Osmanlı bir kere seferberlik ilan etti. Ordu için seferberlik. İşte sevgili arkadaşlar, Ey on beşli on beşli Tokat yolları taşlı şarkısı ya da türküsü bir ağıt olarak bin iki yüz on beşte askere alınanları ifade edecek bir ağıttır sevgili arkadaşlar. Bu çerçevede boğazlar savaş gemisine, gemilerine kapatılacak. Boğazlar savaş gemilerine kapatıldı. Ve Osmanlı Devleti dünyaya düyûn-u umumiye yani genel borçlarını ödeyemeyeceğini ilan etti ve kapitülasyonları tek taraflı feshetti. Kapitülasyonların tek taraflı olarak feshedilmesi özellikle İngiltere'nin büyük tepkisine sebep oldu. Ancak Osmanlı bunu dinlemedi. Sevgili arkadaşlar, Osmanlı Devleti'ni peki Almanya hangi yönlerinden istifade edecek? Az önce de birkaçını belirttik ama ayrıca yazalım. Halifelik makamından istifade etmek, halifelik makamından istifade etmek ve kutsal cihad, kutsal cihat ilan etmek. Yine Osmanlı Devleti'nin jeopolitik konumundan istifade etmek, az önce de ifade ettik. Yine Osmanlı Devleti'nin ham madde kaynaklarından istifade etmek, özellikle burada kastedilen şey petrol yatakları. Ve özellikle boğazların kapatılmasıyla, boğazların kapatılmasıyla Rusya'nın İtilaf devletleriyle bağlantısı kesilecek. İtilaf devletleriyle bağlantısı kesilecek. Ve sevgili arkadaşlar, Almanya İngiltere üzerindeki askeri baskısını arttıracak, askeri baskı kuracak. Kime karşı? İngiltere ve Fransa'ya karşı. Evet sevgili arkadaşlar, Gavrilo Princip'in suikastı sonucunda savaş başladı. Ancak Osmanlı Devleti savaşa girmedi. Bunu bilelim lütfen. Şimdi savaşa nasıl girdi Osmanlı Devleti? Hep birlikte bunu görelim. Bir gün Alman gemileri sessizce Mısır'ın İskenderiye limanına sokuldu. Burada İngiliz gemileri vardı. İki Alman gemisi Goben ve Breslau İngilizleri bombaladı ve ardından İstanbul'a kaçtı. İngilizler bunları takip etti ve İngilizler sava- Alman savaş gemileri Goben ve Breslau'nun kendisine verilmesini istedi. Ancak Osmanlı Devleti bunları satın aldığını ve ismini değiştirdiğini ifade etti. İsmini sevgili arkadaşlar Goben ve Breslau'nun ismi Yavuz ve Midilli olarak değiştirildi. Yazalım. Yavuz ve Midilli. Sevgili arkadaşlar, bin dokuz yüz otuz sekizde Goben adlı gemiye Osmanlı tarafından Yavuz Sultan Selim ismi verilmiştir. bin dokuz yüz otuz altıda geminin adı T C G Yavuz olarak değiştirilmiştir. Mustafa Kemal Atatürk'ün naaşı bu gemiyle İstanbul'dan İzmir'e taşınmıştır. Yavuz gemisi görevden çekildiği bin dokuz yüz elliye kadar Türk Deniz Kuvvetleri'ne, Türk donanmasına hizmet etmiştir. Bu arada dikkat edin, burada gemiler Alman ama bayrak Türk. İşte bu gemiler Karadeniz'e bir gün açıldı bir emirle. Gitti Rusya'nın Sivastopol limanını ve Romanya'yı bombaladı ve biz de, biz de böylelikle ne yaptık? Savaşa girmiş olduk. Savaşa girince Osmanlı Devleti savaşa girince savaşın alanı ve süresi uzayacak sevgili arkadaşlar. Şimdi kaç tip cephe var? Bir, savunma cepheleri var. Birazdan göstereceğim onları sırasıyla. İki, taarruz cepheleri var. Taarruz cephelerimiz var. Üç, İttifak devletlerine yardım ettiğimiz cepheler var. İttifak devletleri, yani Almanya'ya, Avusturya, Macaristan'a ittifak devletlerine yardım cepheleri. İşte sevgili arkadaşlar, bu cepheleri şimdi sırasıyla öğreteceğim size. Sevgili arkadaşlar, sınavda da böyle yapacağız. Öncelikle taarruz cephelerinden başlayalım. Bakın çok basit bir denklem var burada. Taarruz K K. Hemen ne yapalım? K ve K. Birinci cephemizin ismi, taarruz cephemizin ismi Kafkas. Burada Allahu Ekber dağları var. Buradan Enver Paşa Azerbaycan'a, Azerbaycan'da Hindistan'a gidecek. O yüzden e, taarruz cephesi. İkincisi ise Kanal cephesi.
Burada amaç nedir? Özellikle İngiltere'nin sömürgelerinden gelen yardımı kesmek için buraya Osmanlı Devleti geniş miktarda asker sevk edecek. Evet, iki taarruz cephemiz K K. Evet, gelelim ittifak devletlerine yardım cephelerine. Burada üç tane cephe var. Romanya, Galiçya ve Makedonya. Evet, böylelikle sevgili arkadaşlar, Kanal cephesinin bir taarruz cephesi, Kafkas cephesinin bir e, taarruz cephesini bilir. Makedonya, Galiçya, Romanya cephelerinin ittifak devletlerine yardım cephesi olduğunu bilirsek sevgili arkadaşlar gerisi kolay. Şimdi gelelim savunma cephelerimiz. Yemen, Hicaz, Filistin, Suriye ve kazandığımız bir cephe Irak. Irak'ta size sorabilirler nerede kazandık diye. Kutül, Kutül Amara. İngilizleri yendik burada, hatırlayın. Ve en büyük savunma cephemiz sevgili arkadaşlar Çanakkale. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle haritaya da dikkat edecek olursak hemen hemen bütün cepheleri ayrıntılı bir şekilde gösterdim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda Çanakkale cephesini müstakil olarak anlatacağız. Hepinize iyi günler diliyorum.